Bahçelievler Öğretmen Selma Kaydın Ortaokulu Yağmur Ç. İnsanlığa önem verip bu bildiride yayınlandı. Bütün insanlık sevinip derin uykudan uyandı. Haydi şimdi sıra sende.
Çağlar Ortaokulu Nilüfer Bursa, Ahmet Emin. Tüm insanlar hür doğarlar. Din, dil, ırk, renk bakımından ayrı bile bulunsalar kaybetmezler haklarından. Sıra sende arkadaşım.
Merhaba, ben Elif Arva. Çetin Şen Bilim ve Sanat Merkezi'nde okuyorum. İnsan haklarından daha çok istekleri için savaş verir. Sıra sende arkadaşım.
Kireli Ahmet Taner Kışlalı Ortaokulu, Tire İzmir S L K. Ancak kendi kendini yönetebilen insanlar hürdür. Sıra sende arkadaşım.
Bahçelievler Öğretmen Salim Akaydın Ortaokulu. Eylül K. Haberleşme, seyahat hakkı vardır herkesin. Düşünce ve dinine karışılmaz kimsenin. Haydi arkadaşım, sıra sende.
Cavit Çağlar Ortaokulu Nilüfer Bursa. Buğra Alpşe. Her ülkeden her ırktan biz dünya çocukları. Verelim hep el ele dünyanın her yerinde. Şimdi sıra sende arkadaşım.
Ben Mehmet, yetmiş beşinci Yılmaz ve Germirli Ortaokulu'nda okuyorum. Bir tek kişiye yapılmış haksızlık bütün topluma yönelmiş bir tehdit.